Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye 7. Sifir 41. Kısım. Fasıllar içinde vasıl. Cuma gününe özgü şartlar. Cuma namazının şartlarından biri cemaatin bulunmasıdır. Bilginler cemaatin sayısı konusunda görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı bilginler Cuma cemaatinin imamla beraber tek kişi olduğunu söylemiştir ki ben de bu görüşteyim. Cemaatin yolcu ya da yerleşik olması birdir. Bazı bilginler ise imamdan başka iki kişi, bazı bilginler imamın dışında 3 kişi, bazı bilginler 40 kişi, bazı bilginler 30, bazı bilginler 12 kişi olması gerektiği görüşündedir. Bazı bilginler ise bir sayıyı şart koşmamıştır. Fakat onlara göre cuma namazı 40 kişiden az olduğunda caiz iken 3 ya da 4 kişiyle kılınamaz. Bu şart yani cemaatin sayısı cumanın geçerlilik şartlarındandır. Başka bir ifadeyle bu sayede cuma kılınabilir ve farz olur. Vasıl, Bu konudaki batıni hüküm. Geçerli cemaatin sayısı olarak imamla beraber bir kişinin kabul edilmesi, batıni anlamıyla nefsin birliği yönünden hakkın birliğinin bilinmesini kabul etmektir. Böylece kişi nefsinin birliğini Rabbinin birliğine kanıt yapar. Şair şöyle der: Her şeyde ona ait bir ayet var, onun bir olduğunu gösteren. Her bir şeyin ayeti o şeyin birliği demektir. Çünkü her varlığın kendisine özgü ve başkasında bulunmayan bir birlikle başka varlıklardan farklılaşması gerekir. Bu mutlak birlik gerçekte o şeyin varlığının ve hüviyetinin hakikatidir. Buradan insan Rabbinin kişinin hüviyetinde özel bir nitelik bulunduğunu, bu niteliğin başka birisi için olamayacağını anlar. Cemaatin imamla birlikte iki kişi olması gerektiğini kabul edenler ise kendi ikiliği yani çiftliği bakımından Rabbinin birlenişini bilenlerdir. Böylece insan hakkın dışındaki hiçbir şeyin kendi başına tek olamayacağını ve her şeyin başkasına muhtaç olduğunu görür. Öyleyse her şey kendi hakikatinden ve kazanılmış varlıkla nitelenişinden bileşiktir. Söz konusu varlık hakikati yönünden o şeye ait değildir. İmam ile birlikte üç kişinin bulunması gerektiğini kabul edenler ise ki üç tek sayıların ilkidir. İki öncülün arada bir bağlayıcı olmaksızın sonuç veremeyeceğini kabul eden kimsedir. Öyleyse öncüller formda 4, anlamda ise 3'tür. Böylece kişi hakkı ancak üçü bilmesi yönünden bilebileceğini kabul eder. Üçün birliği demek olan birlik ile bire ulaşır. Bu durum ilişki bakımından çift ile birliğe istidlal etmekten daha yakındır. Cemaatin 40 kişi olmasını kabul edenler, Hazreti Musa'nın Allah ile buluşmasını dikkate almışlardır. Bu buluşma Kur'an-ı Kerim'de anlatılan öyküden öğrendiğimiz gibi Musa'nın Allah'ın kelamını öğrenmesini sağlamıştır.
40 sabah devam eden ihlasından kişinin Rabbi hakkındaki bir bilgi elde etmesi de buna benzer. Bu 40 gün sufilerin yanında bilinen halvettir. Onlar Allah karşısında kuşkudan arınmışlığın kendisine gerçekleşeceği halveti Allah'ın bilgisini elde etmenin aracı saymıştır. 30 kişiyi kabul edenler ise Hazreti Musa'nın ilk sözleşme süresine bakmış ve onu bilginin sınırı saymıştır. Ne var ki onu bozan bir durum meydana gelmiş. Bu bozulmayı onarmak için 10 gün daha ilave edilmiştir. Dolayısıyla 40 anlam bakımından 30'dur. Hak ile buluşma süresi bu bozukluktan kurtulmuş kimsenin Allah'ı bilmek hakkındaki gayesi 30 günle gerçekleşir. Allah şöyle buyurur: Musa ile 30 gün vaatleştik. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarıyla arasında geçen hadise de bu süre zarfında meydana gelmiştir. Bu durum kendisini Allah ile yalnız kalmaya ve kadınlarından ayrılmaya sevk etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amacın ancak bu süreyle gerçekleşebileceğini bildiği için bir ay eşlerinden uzak kaldı. Bir ay tamamlandığında Hak eşlerini serbest bırakmayı dile getiren bir ayetle kendisine hitap etmiş. O da onları serbest bırakmıştır. Çünkü bu ayrı kalmadaki amaç Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem açılacak şeylerdi. Kendisini açacağı şeylerde Hak, yöneliş amacına ve sebebine göre kuluyla birlikte hareket eder. İşlerini Allah'a bırakmanın kendisini Allah ile kalmaya sevk ettiği kimse, halvetinde kayıttan kurtulma ve mutlaklaşma sonucuyla karşılaşır. Böylece Hakk'ın varlığının varlıklara yayılması gibi ilahlık alemine nüfuz ettiğini görür. Oluş alemindeki keşfin en yetkini ve en üstünü budur. İlahi isimler ile ahlaklanmak burada başlar. Yoksa mümkün ile özü gereği varlığı zorunlu arasında hangi ilişki olabilir ki? Cuma namazının geçerlilik şartı olarak cemaatin 12 kişi olması gerektiğini kabul edenler ise insanın sonunu ve yüce mertebesini dikkate almıştır. Bu mertebe 12'dir. Böyle bir insan aynı zamanda bileşikleri değil, yalın sayıların isimlerini dikkate almıştır. Bunlar 12 tanedir. Birden 9'a kadar olan sayılar ile 3 kök sayıdır. Bu sayılar onlar, yüzler ve binlerdir. Bundan sonra ise ancak bu ilkelerden birleşen sayıları vardır. Öyleyse onlar yalın sayıların toplamıdır. Bunu bilmelisin. Sayıyı şart görmeyip 40'tan az olabileceğini ve 40'ın onda biri olan 4'ten fazla olması gerektiğini kabul edenlerin görüşüne gelirsek 40, 4'ün 10'la çarpımının sonucudur. 4, 40'ın onda biridir. Böyle bir kimse 40'tan aşağı indiği gibi 4'ten de yukarı çıkmış ve onun sınırında durmamıştır. Bu kişi batıni yorumuyla şöyle der: Allah'ı bilmek 4'e eklenen şey vasıtasıyla geçerli olabilir. Bunun en azı ise 5'tir. 5 ise ikinci tek sayıdır. Birinci tek sayı ise kula ait olan 3 idi. Çünkü 3, Cuma'nın 3 kişiyle kılınabileceğini kabul edenlere göre hakkı bilmenin kendisinden gerçekleştiği sayıdır.
Bu görüş sahibi, yani dörde ilaveyi kabul eden kimse, ikinci tekliğin Hakk'a ait olduğunu kabul etmiş demektir. Bu ise kulun üçlü birliğini bilmesinden meydana gelen şeydir. Meydana gelen şey ise Hakk'ın mutlak birliği değil, niteliklerin birliği anlamındaki ferdiyeti olmuştur. Çünkü Hakk'ın mutlak birliğine herhangi bir şey meydana getirmesi mümkün değildir. Ferdiyetin karşılığı olan teklik ise böyle değildir. İlk tek sayının kula ait olması, yani üçün kula ait olması onun delil olması yönündendir. Çünkü kulun kendisini bilmesi, Rabbini bilmesini önceler. Delil ise delil ile deliller arasındaki bağlayıcı yön vasıtasıyla deliliyle ilişkilidir. Öyleyse teki ancak tek meydana getirir. Tek hakkındaki bilgiyi de tek verir. Üçten sonra gelen ilk tek sayı 5'tir. Böylece bu görüşteki insanlar beşi hak için, yani hakkın beşinci ve buna eklenen sonsuz sayıdaki teklik mertebelerinde bilinmesinin kanıtı yapmıştır. Farklı durumlara göre cuma namazının geçerli olabileceği cemaatin sayısını batini yorumunu açıklamış olduk. Fasıl içinde vasıl. İkinci şart. Bütün bilginler cuma namazının yolcuya farz olmadığında görüş birliğine varmıştır. Bununla birlikte cuma kılınacak mekan hususunda görüş ayrılığına düşülmüş, bazı bilginler şehir ve hükümdarın varlığını şart koşmuş. Bazı bilginler ise bunu şart görmemiş, bir köyde ya da ona benzer bir yerleşim yerinde oturmayı şart koşmuştur. Vasıl, meselenin batini yorumu. Allah yolunun mensupları iki türdür. Bir grubu kalplerinde bu konuda bir bilgi taşıyarak her nefeste hali değişenlerdir. Onlar Allah ehlinin büyükleridir. Dolayısıyla onlar sürekli yolcudur ve herhangi bir yeri yurt edinmeleri imkansızdır. Onlar bu konuda iki bakışa sahiptir. Bir grubu nefesleri, onların başkalaşmasını tatmayı ve her nefesle tecellilerin sürekli çeşitlenmesini gözetme makamında sabit oluşlarına bakar. Bu grubun bu halde sabit oluşu yurt edinmek ifadesiyle dile getirilir. Gerçekte böyle bir insan iki farklı yönden yerleşik olan ve olmayandır. Çünkü makamsızlık vatan edinmeyi cuma namazının geçerlilik ve zorunluluk şartlarından sayma makamıdır. Bununla birlikte onlar vatan edinmede yolcu olanlardır. Onların bu hali gemi sahibinin yolculuğuna benzer. Nitekim bir şair insanın hayattaki gidişatını şöyle betimlemiştir. Ey insan! Gidişatın bir geminin gidişine benzer. Gemidekiler oturuyor, yelkenler ise uçuşuyor.
Allah adamlarından bu mertebenin aşağısında bulunanlar vardır. Bu insanları hak, kendiliklerinde gördükleri duruma göre tek bir makama, ki böyle bir şey gerçekte imkansızdır, yerleştirdiği kimselerdir. Tek bir halde kaldıklarını düşünmekle onlar yeniden yaratma hakkında kuşku içindedirler. Öyleyse bu kimseler bu yorumla vatan edinen kimselerdir. Dolayısıyla onlar cumayı kılar ve yerleşik olmayı cumanın geçerlilik ve zorunluluk şartı sayarlar. Hallerde ve müşahede mertebelerinde yer değiştirine bakan ise vatan edinmeyi cuma namazı için şart görmez ve yerleşik olmakla değil, cemaatin sayısıyla cumanın geçerli ve zorunlu olduğunu kabul eder. Söz konusu kişi bir halde yerleşmenin imkansız olduğunu zevk bakımından görür. Kendisine göründüğü kadarıyla yolculuğunun denizdeki bir geminin sahibinin yolculuğu gibi olduğunu bilir. Fasıl içinde vasıl. Tek bir şehirde iki cuma namazı. Bilginlerimiz tek bir şehirde iki cuma kılınıp kılınamayacağı hususunda görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı bilginler bunun caiz, bazı bilginler ise caiz olmadığı görüşündedir. Ben de caiz olduğu kanaatindeyim. Şu var ki bu konuda gönüle şifa bir değerlendirme yoktur. En uygunu olmamasıdır. Bazı bilginler cuma için şehri şart koşmuş, bazı bilginler şart koşmamıştır. Ben de şart olmadığı görüşündeyim. Bazı bilginler mescidin çatısı olmasını şart koşmuş. Bazı bilginler ise bunu şart koşmamıştır. Bütün bu durumlarda kitap ve sünnetten herhangi bir nas yoktur. Öyleyse cemaat geçerli sayıya ulaştığında cuma namazı farz olur. Vasıl. Meselenin batıni yorumu. Tek bir şehir, batini yorumda insanın zatı demektir. Çünkü insan kendi başına bir şehirdir. Hayır, insan bütün bir alemdir. İnsanın zatı latif ve kesif olmak üzere ikiye ayrılır. Tecelli insan üzerinde farklılaşırsa, bu durumda duyusal ve görüntü olarak Ez-Zahir isminde, mana ve nezihlik bakımından ise El-Batın isminde tecelli gerçekleşir. Çünkü insan bu halde iki tecelliyi de kabul etmek zorundadır. Ebu Said el-Harraz'a Allah'ı neyle bildin demiş denilmiş. O da iki zıttı birleştirmesiyle bildim demiş ve sonra da o ilktir, sondur, zahirdir ve batındır ayetini okumuştur. Böyle düşünen kimseye göre tek bir şehirde iki ya da daha fazla cuma namazı kılınabilir. Bazen hak insanın nezdindeki isimlerin her birinde müşahede edilebilir. Her bir ismin diğerinde bulunmayan bir alemi vardır. Böylece insanın zatında kendiliğindeki alemlerin farklılığı nedeniyle pek çok cuma kılınır. Her bir ismin kendi aleminde ve cemaatinde hükmü ve otoritesi vardır. Şehir ise tektir. Böylece şehir, sultan, yerleşme, yolculuk tek bir halde ve tek bir durumda insan adına gerçekleşmiş olur. İnsan denilen şey budur. İnsanın cismi küçük, anlamı mana yönü büyüktür.
İlahi isimlerde ve mümkün hakikatlerde çeşitlenen bu gibi tecellileri gören kimse ise bir şehirde iki cumanın kılınabileceğini kabul etmez. Söz konusu kişi hakkın son olduğu yönden ilk, batın olduğu yönden zahir olduğunu görür. Bütün isimler için de aynı şeyi görür. Bunun nedeni ilahi isimlerin anlamları ile ve mümkün varlıkların çeşitlenmesine bağlı olarak kendiliğindeki durumun genişliğidir. İlahi isimler varlık bakımından tek bir hakikat olsalar bile nispetler yönüyle çoğalırlar. Allah ehli olan her arif vaktinin ve bakışının gereğiyle amel eder. Bu nedenle şöyle denilir: Sufi vaktinin oğludur.